Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, yükselen Koç, Ay burcu Koç olanlar. 25 Ağustos 1 Eylül haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli geçsin diyelim. Bakalım hemen falınızda neler çıkmış. Şöyle bir açalım. Sizlere de şöyle göstereyim. Evet sevgili dostlar, yoğun bir haftaya hazır mısınız? <laughs> Maddi kaynaklar dediğimiz alan şurası arkadaşlar. Yani çalıştığınız yer, iş, para, hanenizde maddi kaynaklar dediğimiz çalışmıyorsanız alan. Burası da aslında hane dediğimiz konular, ilişki aynı şekilde, hanenizdeki kişilerle olan ilişki diyebileceğimiz alan. Ben önce şu hane diyeyim çünkü burada dikkat ederseniz bakın bir noktada karar vermeye çalışıyorsunuz. Yani aslında pazartesi günü bir konuşma var karşılıklı. Sizin sanki böyle bir kuyruğunuz çıkmış, uzamış. Yani aslında bu karar vermek istediğiniz bir süredir konuşulan bir konuda artık sona geldiğinizi, bu konuyla alakalı pazartesi karşınızdaki kişiyle konuşarak bir karara doğru gittiğinizi ama böyle bir alengirli bir yol olduğu için biraz mücadele ederek, karar değiştirerek belki de bazı kararları verip sonucu alacağınız bir gün diyebiliriz. Burada bir Y harfi çıkmış. Yozgat'ın Y'si diyebiliriz burada. Artı bir de şöyle silik bir F harfi, Fransa'nın F'si var. Karşınızdaki kişi aslında hani karar değiştiren kişi olarak görünüyor. Siz hep aynı noktada, aynı yönde ilerlerken ona baktığım zaman bir geri çekiliyor, bir farklı bir fikirle karşınıza geliyor. Hatta sanki elini şöyle kanca yapmış, tamam artık o zaman şöyle yapalım der gibi biraz önünüzde duran, düşüncelerinize, fikirlerinize karşı çıkan ama sonrasında kabul eden bir kişiyle vereceğiniz bir mücadele var. Bunun sonuçları sizin adınıza güzel çıkmış aynı şekilde. Salı günü bir rakamı görüyorum arkadaşlar. Bu hanede başlatacağınız bir şey ya da yapmayı düşündüğünüz bir şeyle alakalı olabilir. Temiz görsellerde gene kafanıza taktığınız ve hızlıca yapacağınız bir konu. Hatta yanınızda paralelde bir kişi duruyor. Bir destek de alabilirsiniz bu konuda. Çarşambaya baktığımız zaman tam orta gün burada kalabalık içerisinde görünüyorsunuz. Aile kalabalığı diyebilirsiniz. Girdiğiniz bir ortamın kalabalığı diyebilirsiniz. Sanki burada karşılıklı konuşmalar, yanınızda insan var, karşınızda insan var. Hani sağım solum insan dolu gibi bir görselde çıkmış. Biraz yalnız başınızı ağrıtacak konuşmalar da yapabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlar çok fazla böyle üst üste üst üste üst üste eklediği konularla karışık bir ortamda ama çok da kötü olmamak kaydıyla geçireceğiniz bir gün var. Perşembe günü aslında sırtınıza yük yaptığınız gene bir hane içi konu.
Bu ilişkinizde de tartıştığınız bir konuyla alakalı güzel bir gelişme yaşanıyor. Fakat hafta sonuna doğru aslında elinizi tuttuğunuz bir kişi görüyorum. Burada bu elinizi tuttuğunuz kişiyle bir inatlaşma var. Daha doğrusu size inatçılık yapan bir kişi var. Hafta sonu bu kim ise hanenizden birisi de olabilir. Devamlı bir konuyu tartıştığınız, hani bu sanki böyle bir şeyi kendi istediği doğrultuda götürmeye çalışan bir kişi gibi göründüğü için önünüze engeller çıkartan, hani böyle sanki ayağınızın kenarıyla da şöyle bir kenara ittiriyormuş gibi, yeter artık der gibi de bir görsel var. Konuşa konuşa çözüm bulamayacağınız bir kişi arkadaşlar yalnız. Tabii ki bu eş ya da partner de olabilir ama ne kadar konuşursanız konuşun karşılık çözüm yok. Beklenen bir haber var, o haber gelmeyebilir ve burada o kişiyle yapmış olduğunuz konuşmalarda önünüz kapalı, fikirsel ayrılık yaşadığınız için biraz canınızı sıkabilir, biraz uğraştırabilir görsellerinde çıkıyor. Pazar günü parça parça gitmek istediğiniz konu, mevzu ya da gitmek istediğiniz bir yer var. Burada da aslında son dakika karar değişikliğiyle gitmek istediğiniz bir yere gidemeyebilirsiniz. Burada tamamen sizin kafanızda uzayan, yapacağım deyip de yapmayacağınız bir şeyler olabilir arkadaşlar. Görseli var. Gelelim iş ve para konularına. Şimdi şuradaki görsel aslında iş ve para konularında pazartesi günü önünüzde yığılmış olan bir şeyleri noktalayacağınızı gösteriyor. Bu maddi kaynaklarla alakalı çözeceğiniz bir konuyu noktalamak ya da işinizle alakalı bitirmeniz gereken bir konuyu noktalayacağınızı ifade eder. Hatta bu konu ile alakalı böyle pürüzler kalıyor da sanki salı günü de bu pürüzleri hallediyorsunuz. Şimdi çok üst bantta olduğu için çalışanlar için önünüze gelecek standart işleri pazartesi salı aynı şekilde çözersiniz, halledersiniz ifade eder. Ama hafta ortası gene aynı şekilde ayağa kalkmış bazı konular var. Şimdi burada gene birçok insan var. Bakın hafta ortası için elinizde sanki iki dosya, iki konu, önünüzde karışık, kafası karışık olan bir kişi, ayakları yok. Bu aslında iş yerinde bir kişiyle elinizde bulunan dosya ya da parasal konularla alakalı konuşsanız da cevap alamayacağınız bir kişiyi ifade ediyor. Neden? Çünkü bulunduğu yerde değil kafa bu kişinin. Karışıklıklar var ve bu karışıklıklardan dolayı siz aslında çok basit bir şekilde hallederim, çözerim dediğiniz bir konuda önünüze engeller çıkartarak çözümü uzatabilen bir kişi. Ve aslında baktığınızda şurada havada askıda kalma konuları sona gelinmiş bir konuda biraz sizi uğraştıracak bir kişi görseli çıkıyor. Bu çalışmıyorsanız da maddi konularla alakalı almayı düşündüğünüz iki konuda önünüze çıkabilecek bir kişi engelini de gösterebilir. Burada bu konu aşılması biraz zor, ötelenecek, Perşembe Cuma'ya kalacak görselleri de açıkçası var. Aslında hafta ortasından sonra maddi konularla alakalı parça parça çözmek istediğiniz konular var ama bunların önünde hep bir engel, mücadele etmeniz gerekiyor. Görselleri çıkmış arkadaşlar. Hafta sonu elinizden para çıkar mı? Çıkar. Hatta yolculuklarla alakalı git gel yapacağınız daha çok para harcamaları yol konularıyla alakalı olur görselleri de var diyebilirim.
Hafta sonu gene aynı şekilde ani ilişkiler özellikle ilişkiyle alakalı görüşme konuşmada çok güzel bir gelişme de yaşanır yalnız bu arada. İlişkiler için özellikle diyeyim. Burada konuşmak istediğiniz, görüşmek istediğiniz bir konu varsa şayet eş ya da partnerinizle önünüz çok açık, aynı fikir ve aynı düşüncede olduğunuz görünüyor. Şimdi bir de şuradan şöyle falımıza ekleyebileceklerimiz var mı? Bir de onlara bakalım. Bakın burada aslında dediğim gibi sağ taraf, her zaman söylüyorum, dinleyenler bilirler. Sağ taraf maddi konular, sol taraf ise ilişkiler. Biraz yalnızlık görselleri var iç dünyanızda. Elleriniz küçülmüş. Aslında hani elinizin küçülmesi fallarda bir yere elinizi uzatamamak. Hani şunu yapayım, bunu yapayım, şunu da halledeyim, şununla da görüşeyim dersiniz ama eller kısa kalmış. Bu hafta aslında kafanızdaki olan bazı planları iptal etme durumunuz olabilir. Şimdi parasal konulara baktığım zaman elinizde böyle gözünüze sanki yaklaştırdığınız bir not ya da bir telefon görseli var. Burada beklenti içinde bir bekleyiş, özellikle salıdan itibaren iş ve para konularında bir bekleyişiniz var. Ama önü sisli puslu olduğu için, biraz da dışarıda çıktığı için hani bu hafta halledilmez, belki de haftaya ötelenecek bir konudur diyebilirim. İlişkilerde parçalanma görselleri var. Arkası arkasıya giden kişiler olarak görünüyor. Burada da gene aynı şekilde aslında herkes hani ilişkiden çok kişiler kendi sorumlulukları, kendi yapmak istedikleri konularda önlü arkalı yollarına devam eder diyebiliriz. Hafta sonu daha rahat, hafta sonu daha sakin görselleri var. Hane ya da ilişkilerinizde tabii ki. Ama iş konuları biraz alengirli, karışık da diyebiliriz buradan. Çok konu, çok mevzu. Hep bir şeyleri başlatmak, bir şeyleri toparlamak istiyorsunuz ama çevrenizde insan kalabalığı akıl karışıklığına sebebiyet verebilir diyerek falımızı bitiriyorum sevgili dostlar. Evet, güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Bu haftaki kahve falınızı bu şekilde yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun diyelim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.